Türkiye tarih boyunca birçok büyük yangın faciasıyla sarsıldı. Binlerce insanın yaşamını yitirdiği, yaralandığı ve çok sayıda yapının yok olduğu bu facialar hafızalardan silinmiyor. İşte Türkiye tarihinin en büyük yangın faciaları. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Büyük Samsun yangını gerçekleşti. üç Ağustos bin sekiz yüz altmış dokuzda Samsun'un Süleymaniye Medresesi'nde başlayan yangın, petrol ürünleri satan bir dükkana sıçrayınca kontrolden çıktı. Güneyden esen rüzgar tahta yapılardan oluşan mahallede yangını daha da büyüttü. dört yüz on beş ev, on cami ve birçok han kül oldu. Şehir halkı perişan bir durumda kaldı. iki Eylül bin dokuz yüz beşte Edirne'nin Kaleiçi semtinde çıkan yangın bin iki yüz yetmiş konut yapının tamamen yok olmasına yol açtı. Sokakların darlığı, ahşap yapılar ve şiddetli rüzgar yangının etkisini arttırdı. Yangında toplam beş bin liralık zarar tespit edilirken on üç havra, altı kilise ve çok sayıda iş yeri de yok oldu. on üç Eylül bin dokuz yüz on altıda Ankara'da başlayan yangın Hisarönü mahallesinden başlayarak tüm şehre yayıldı. beş kişi hayatını kaybederken dokuz yüz otuz beş dükkan ve bin ev kül oldu. Yangın en çok Ermeni ve Rum vatandaşların yaşadığı bölgelerde etkili oldu. yedi Aralık bin dokuz yüz altmış altı gecesi Erzurum'daki iki yüz kırk yedinci Piyade Alayı Karargah bölüğünde çıkan yangında altmış altı asker hayatını kaybetti. Nöbetçi onbaşının sobayı benzinle tutuşturma girişimi yangına sebep oldu. yirmi yedi asker yaralanırken seksen iki asker sağ kurtuldu. on iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara'daki İyiba Çarşısı'nda başlayan yangın kırk dokuz kişinin ölümüne ve yüzden fazla kişinin yaralanmasına neden oldu. İtfaiyenin yetersiz müdahalesi ve branda bezlerinin yırtılması facianın boyutunu büyüttü. on üç Mayıs iki bin on dörtte Manisa'nın Soma ilçesinde kömür madeninde çıkan yangın üç yüz bir madencinin ölümüyle sonuçlandı. Vardiya değişimi sırasında meydana gelen patlama sonrası başlayan yangın, Türkiye tarihinin en büyük madencilik faciası olarak kayıtlara geçti. yirmi dokuz Kasım iki bin on altıda Adana'nın Aladağ ilçesinde bir kız öğrenci yurdunda çıkan yangında on bir öğrenci ve bir eğitmen hayatını kaybetti. Elektrik kontağından çıktığı tespit edilen yangında yirmi iki kişi yaralandı. on dört Ekim iki bin yirmi ikide Bartın Amasra'daki bir maden ocağında meydana gelen patlama ve yangında kırk üç madenci hayatını kaybetti.
elli sekiz işçi kendi imkanlarıyla kurtulurken on bir kişi ekipler tarafından çıkarıldı. on Haziran iki bin yirmi üçte Ankara Elmadağ'da bir dinamit fabrikasında meydana gelen patlama ve yangında beş işçi hayatını kaybetti. İlk incelemelere göre yangın kimyasal tepkime sonucu çıkmıştı. Nisan iki bin yirmi dörtte İstanbul Beşiktaş'ta tadilatta olan bir eğlence mekanında çıkan yangında yirmi dokuz kişi hayatını kaybetti. Binanın zemin ve bodrum katlarında başlayan yangın on altı katlı binayı etkiledi. Son olarak yirmi Ocak iki bin yirmi beş gecesi Bolu Kartalkaya'da bulunan Grand Kartal Otel'de çıkan yangında altmış altı kişi hayatını kaybetti. Bu şu an bilinen rakam. elli bir kişi ise yaralandı. Sömestr tatili nedeniyle otelin dolu olduğu sırada çıkan yangın büyük bir trajediye dönüştü. Bu facialar ihmallerin, denetimsizliğin ve hazırlıksızlığın hayatlara nasıl mal olduğunu hatırlatıyor. Ülke tarihimizdeki bu acı olaylar benzer olayları bir daha yaşanmaması dileğiyle. İzlediğiniz için teşekkürler.